Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stick var şey işte anladınız, o oyuna devam ediyoruz. Söylemeyi unuttum ismini. İşte Stick War Legacy bir şeylerdi. Hani diğer videoda ben bugün bu sandığı açmazsam eşeğim dedim ya. Oğlum eşek değilim. Oh no. Uy, ne oluyor, neler oluyor? Oğlum 125 elmas ne? Bir tane de böyle şey geldi de zaten. Arkadaşlar bakın. Bende zaten bak bende hayvan gibi para vardı eskiden. Gittim bunu aldım bakın. Oğlum bu 2000 falan. Artı %10 daha da fazla bonus şey geliyormuş para. Neyse abi zengin oldum. Neyse. Şimdi ben bunu geliştireceğim. Çünkü bende dede var. Gördüğünüz gibi çok güzel bir kadro. Ha durun lan biraz can doldurun. Ya Merik gitmeseydi. Bu arada ben Merik'e yanlışlıkla diğer videoda Rabia demişim. Rabia nereden geldiğini de bilmiyorum. Çok sallamışım yani bir şeyler. Bak buna böyle arada sırada dokununca ben geliyorlar mı? Abo! Suriye ordusu geliyor. <clears throat> Bas bas. Küçük bir şey var bana şuradan. Ha bu. Ya bebe ver bebe. Cüce ver. Lan oğlum cüce nerede? Lan oğlum seçemiyorum ben, neden seçemiyorum ya? Hayvan gibi dokunuyorum şu anda tak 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 tak. Ama algılamıyorum. Oğlum. Aa dokun olmuyor. Oo tablet kay. He oldu. Nasıl yaptım lan ben onu? Kaydırdım. Oğlum. Ya <laughs> Rabia. Ya hakem buldum. Atak deprem yaptım. Saldırın oğlum. Ölsek de zaten yeterince paramız var arkadaşlar. Yeniden spamlarız.
Şimdi ya hak diyoruz. Uçuyoruz herkese. Tamam, bu kadar atak yeter abi. Ama ben bununla hala basacağım. İşte bu! İşte bu birader. Oğlum. Oha! Oğlum altın sandık verdi. 8 Ana ben silver chest açıyorum sandım. Arkadaşlar. Elmas chest açmışım lan ben. O yüzden 125 gelmiş. Neyse. Bu çok kötü. Ben hep kullanıyorum arada. Dünyanın en kötü şeyi abi. İnanılmaz kötü bir şey. Sakın almayın. Şunu boş ver. Şimdi bak Misterman gibi uçacak arkadaşlar. Basalım. İşte bu! Ne çok şükür. <laughs> Evet. Ve aman Allah'ım çok güzel. Vereceğim. Oğlum herkese versene. Niye teker teker veriyorsun taksit taksit? Abo! Evet. Beyler atak atak olmaz. Oğlum ne oluyor? Ne oluyor? Bak yine dokunuyor. Saldırın lan. Abi bitti. Hayır. Lan bir şey işe yarayın oğlum. Okçular oğlum siz niye gelmiyorsunuz? Böyle yapacağım bak, böyle koşarak geleceğim. Böyle pam diye ok atacağım herkese böyle. Pam diye kime attığın çok da önemli değil. Atman yeterli. Oğlum. Yok isabet ettiremiyorum. Tamam bu kadar abicim ya. Lan oğlum bana ayı ver. Ha? Atak tamam, ben bunları kesmeden gitmem. Lan bak hala zehir atıyorum. Amele sümüğü. Ya çok sinirlendim. Kaçma. Onu öldürmezsem. Lan öl! Ha, tamam bitti.
Oha oğlum. Heykele bak. Bir saniye, zor bir şey değil. Oğlum melek misin nesin? Ben yine yanlışlıkla belki Rabia demişimdir diğer tur. Oğlum. Aa, bassana lan can. Aa, hadi lan saldır. Ha bak geldi yine. Ay. Ya oğlum ya. Ya bak tek kişi saldırıyor. Tek. Abi çok sinirlendim valla. Aa! Bak kalkıyor bir de kafana ok yemiş. Tamam ben toplayacağım, deprem yapacağım size. Oha! O nasıl saldırıyor? Saldırıyor. Ben diğer türlü çıkmam mı? Gece 20 arkadaşlar. Saldırın lan. Bu arada bende normalde buz da var. Neden bunu seçtim? Çünkü ölülere daha da fazla hasar veriyor. Arkada ok yağmuru var. O oklar nasıl bize girmiyor? Ben de çok merak ediyorum arkadaşlar. Allah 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 Allah. Oğlum! Oha! O şey ne lan? Tamam, merak, sakin beyler, relax olun. Şimdi indirimde yağ bulmuş gibiler. Ya hak diyor. Vurmaya devam ki. Ben bunu öldüreceğim. Oğlum bebeler öldürdü. MK YouTuber. Evet arkadaşlar. Kızım bunu. Evet öyle. Bak size de verdim uyarı. Çünkü senin ışıkları falan var. Bilmem ne zor. Çok oyunculu tabii ki de. Tabii ki de rastgele bir oyuncuya. Tabii ki de ortaklık. Tabii ki. Abi dur. Olmadı. O yüzden Osman modu. Ha. Beyler her şeyi hazırladım. Düşman. Tamam şimdi bu ne?
Hiç gerek yok. Ben zaten bu oyunu oynadım. Biliyoruz. İkinci dolaplardan çıkmaz da bakalım belki testere mestere çıkar. Arkadaşlar çok stres edici bir kağıt falan var mı? Oğlum hassasiyet niye böyle? Durun be. Tamam böyle daha. Bir koli asla gönderilmemiş. Burada testere çık. Oğlum kocaman buradan çıkacak. Ben mi körüm? Bak sinirlendim. Aa, göz varmış. Ben körüm. Ha, alt katta daha o. <clears throat> Buralar bak. Burada şifre olması lazım. Evet bak. Bundan işte. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben normalde Mozart'tım. Size ben hep şaka yapıyordum böyle. Bakın bunu ben çalıyorum. Bak bak. Ben çalmıyorum. Geldi. Burası tamamen kapalı. Neresi tamamen kapalı? Nerede la bu? Aa geliyor. Oğlum. Kapatma buraları. Oh my god. Niye gördüğünüz gibi penguen kafalı domuzcuk. Oğlum. Şaka mı yapıyorum? Ben bilmiyor mu sence burayı? Aa şu. Nerede lan penguen? Sesi de yapacaktım da sesi yapamadım. Sinirlendim. Ay gitti mi geldi mi ne oluyor? Ninemin evindeki saat.
Allah. Çantayı ne yapacaksın oğlum? Satacağım mı? Bırak kapıyı kır tekmeyle. Bizim eleman sana. Arkadaşlar sizinle patatesler bu. Git. Oğlum parlamıyor muydu bu? Neyse. Oğlum hassasiyet hala çok kötü. Oha bak elimle şu anda tır çevirebilirim. İyi. Üst katta tamam. Bak burası çok stresli bak. Burası yemin ederim çok ya bir bölüm. Son defa bir şeyler istedim ben hayat. Havuzdayız oğlum. Neyse. <clears throat> Oy çanta fare. Fareler twerk atıyor. Nereden başladı bu? Arkadaşlar geliyor. Geliyor. Bakın. Bak. Geliyor. Burada kesin bir çanta var. Abi oyunun kurucusu muyum ben ya? Ne yapıyorum ben? Buranın anahtarını bulmalıyım oğlum. 3 tane çanta ne? Keserim topunuzu oğlum. O üst katta.
Oğlum, oh my god man. Alt katta. Basın oğlum. Sömüreceğiz bu evi. Bak arkadaşlar 10 like gelirse daha zor, en zor modunu alalım. Atmayın tamam mı? 10 like atarsanız çünkü korkarım. Çok stresli oğlum. Kabus modunu hep oynuyorum arada sırada ben. 1 1. Aa bu korkunçlaşmaya başladı oğlum. Çok <laughs> oldu. Kafa testere. Numara. Şu anda 1 1 1 1 1 1 var şu anda. Oğlum. Ya lanet. Ben ne yapıyorum? Abi elini abi. Abi burada bir göz olursa çok güzel olur ya. Git. MK YouTube. Seviliyorsun amca. Gelmediyse yine MK YouTube. Abi ben niye her dışarı çıktım da geliyor bu? Adam musallat oldu. Lan! Oy anahtar burada.
Kayboldum. Ben burayı biliyorum. He bak. Bitti. Yok kaçmayacağım sana. Arkadaşlar bir tık dalga geçeceğim. Çünkü neden olmaz. Hayır alamıyorum. Aha geldi. Ne? Nerede? Oğlum. Woo, man. Asla. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay. MK.